Bu oyunu oynayacağım. Evet, reset. Aa. Kaldığım yerden başlattı. Siz, videoyu açmadan önce birazcık geçmiştim. <laughs> Çok iyi bir seçim. <gasps> Tekrar resetleyeyim arkadaşlar. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Ya üf ya. Ya üf ya. Bu repliğe kimin sahip olduğunu bilenler. Ya üf ya. Yorumlara yazsın. Ben çok seviyorum onu. Evet, iyice küçülüyor. O yüzden ona basamayacağım için bu şekilde yaptım. Vay bı, vay bı, vay bı, vay bı. Ne dediğimin farkında değilim. Vay bu dediğim için özür dilerim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Aranızda Blink olan varsa kesinlikle bu videoyu izlesin. Neden? Arkadaşlar Pink Venom çalıntı çıktı. Ve orijinal olan hani Jennie bir yer söylüyordu ya, I'm so cool, I'm so cool, cool diye bir yer söylüyordu ya. Onun orijinal şarkısı aşırı garip. Ya aklıma takıldı o şarkı. Ya 2 yıl bekledik, bu mu çıktı yani? Çalıntı bir şarkı çıktı. Ben açıkçası üzüldüm. O kadar 2 yıl beklemiştik ama biz. Biz Blink'ler çok büyük bir haksızlığa oynadık. Uğradık pardon, oynadık ne ya? Çok büyük haksızlık oynadık. Aynen kanka, Aras Kargo. Pardon, pardon kanka, Erenköy. Zor, Erenköy. Evet, kafama göre takılıyorum şimdi. Bir de amacı anlatmadım daha size, özür dilerim. Bu bir bitirmeye çalışacağız. Evet, evet bubble'larım. Evet bubble cat'lerim. Fandomumuzu da bulduk. Bubble. Evet. Burayı bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir de eğer bu parkurun adını da vereceğim. Bu parkuru bitiren olursa kendisine arkadaş katacağım ama bitirdim yazması gerekli. Bitiren ya bitireceksin ama bir günde. Şimdi bitiren olursa ben bitirdim yazsın. Ben de ona arkadaşlar Discord diyorum. Roblox'tan arkadaş katarım. Birlikte benim videoma çıkabilir. Bu arada sadece Roblox'ta bir video çektim arkadaşlar. Aranızda çok fazla Roblox seven kişi vardır. Bunu tahmin edebiliyorum.
İyice prolaştım ya. Bu kalpler sizin için gelsin. Ay öldüm ya. Gene resetleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu kalpler sizin için gelsin. Aa, sarı yere geldik. Ben bitirdim arkadaşlar bir günde. Sarı yeri de bitirebilecek miyim acaba? İnşallah bitirebilirim. Zor bir şeye benzemiyor ama bu bana en çok muzlu süt tavrı geldi. Sizin aklınıza muzlu süt deyince ne geliyor arkadaşlar? Herkesin aklına bir o şey gelir. Yani bence herkesin aklına o gelir. Eğer bildiysen yorumlara yaz. Yani tahmin ediyorsan. Doğru bilen ilk kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Ay uçtum arkadaşlar. Gerçekten bu zor oldu arkadaşlar. Ay gene düştüm. Kabullenmiyorum. Direkt reset yapıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Daha mantıklı değil mi? Kabullenmekten daha mantıklı. Kedimi çaldılar, kedimi, kedimi çaldılar, kedimi koydular kutuya, koydular kutuya. Burayı bitirmek için birazcık zor olacak. Ay düştüm. Reset. Aranızda Roblox'u bilgisayardan oynayanlar var mı? Cidden bence aşırı zor. Roblox'tan bilgisayardan <laughs> Roblox oynamak yani benim fikrim, benim düşüncem. Ay ay az daha yapıyordum. Ay az daha düşüyordum demem gerekirken ya az daha yapıyordum demem. Ay arkadaşlar bu muzlu buraları geçtiniz mi? Cidden geçtiniz mi? Hile yapıyorlar. Kesinlikle aşama. Ah. Ah! Arkadaşlar başa geldi. Neyse geçtik. Geç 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 geç. Buraya da geç. Buraya da. Aha. Buraya geldim. Buraya da geç derim. Buraya da geç. Buraya da geçtim. Yok. Reset.
Evet arkadaşlar, zıplayarak geçiş yaptım. Uy. Aa. Ya hayır. Cidden 61'e mi geldim? Arkadaşım nasıl geçtiler oraya? Buradan mı geçiliyordu? Cidden mi? Hayallerimle oynandı. Kendi git diyor burada. Hardal. Evet arkadaşlar, geçeceğiz. Geçeceğiz burayı. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayız. Arkadaşlar aklıma gelen her şeyi söylüyorum valla. O yüzden özür dilerim. Oha çok kalın. Da üzerinden de geçiliyormuş. <laughs> Ay, o geçtik. Daha fazla bu tarz Roblox videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size dediğim gibi. Beni 16 abone yapın, ilk abone kazandıracağım. O yüzden beni 16 abone yapmaya çalışın. Aa, aa. Arkadaşlar 72. Level'a geldim ve benim başıma... Ay ay ay. Ay ne oldu be?
Lady. Ladies and gentlemen'in mınaha başlıyoruz. Aklınıza kim geldi? Açıkçası herkesin aklına o geldi. Ben biliyorum. Sen geldin. Ay. Buraya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi tek seferde geçeceğim. Ne dedim? Şimdi tek seferde geçeceğim mi dedim? Geçtim. Oldum arkadaşlar. Uyuyor. Buradan da checkpoint'imi alayım. Şimdi kesinlikle burası doğru yol. Arkadaşlar bu kaç level'lık bir parkur, cidden ellerim yorulmaya başladı ama bitirmeden kalkmayacağız dedik artık. Ah! Tamam, öğrendik artık. Burası doğru yol. Şimdi bu da aşağı, tamam. Şimdi artık yöntem buldum. Ama bulmuştum. Tamam, biliyorum artık yolu. Evet, sonuncuyu da buldum ya arkadaşlar. Helal olsun bana. Ay, geçemedik. Oyunda hile engelleyici özellik varmış ya. Bu doğru yol.